Kaybolan medeniyetler. Medeniyet, yüksek bir kültür, bilim, sanayi ve hükümet seviyesine ulaşan ileri bir insan toplumu olarak tanımlanır. National Geographic Society'ye göre medeniyet, büyük nüfus merkezleri, iş bölümü, sınıf sistemi, iletişim sistemleri ve anıtsal mimari gibi özellikleri içerir. Bir zamanların güçlü uygarlıkları zamanla küçüldü, diğer imparatorluklar tarafından işgal edildi ya da çeşitli nedenlerle yok oldu. Savaşlar, hastalıklar, iklim değişiklikleri, yanardağ patlamaları ve istilalar, bu medeniyetlerin çöküşüne yol açan başlıca faktörlerdendir. İşte tarih sahnesinden silinen bazı medeniyetler. Rapa Nui, Paskalya Adası. Uzun bir süre Polinezyalı yerleşimcilerin Rapa Nui olarak bilinen Paskalya Adası'na milattan sonra yedi yüz ile sekiz yüz yılları arasında geldikleri düşünülüyordu. Ancak radyokarbon tarihlemesi, milattan sonra bin iki yüz yılının daha doğru olduğunu göstermektedir. Moai heykelleriyle tanınan bu ada uygarlığı, çoğu hala ayakta olan dokuz yüz devasa monoliti inşa etti. Bu heykellerin sayısının bir zamanlar binden fazla olduğu düşünülmektedir. Heykellerin yapılma amacı tam olarak bilinmemekle birlikte, ataların ruhlarıyla iletişim kurmak için yapıldığı tahmin ediliyor. Heykeller ortalama dört metre yüksekliğinde ve on dört ton ağırlığındadır. En büyükleri on metreye ve seksen iki tona kadar ulaşmaktadır. Rapa Nui uygarlığının çöküşünün, uzun süre ormansızlaşma ve doğal kaynaklarının tükenmesine bağlandığı düşünülmüştü. Ancak yapılan araştırmalar, adanın ormanlarının yok olmasında farelerin büyük rol oynadığını göstermektedir. Ayrıca bin yedi yüz yirmi iki yılında Hollandalıların adaya gelişi de ada halkını olumsuz etkileyen bir başka faktör olmuştur. Kmer İmparatorluğu. Kmer İmparatorluğu, Güneydoğu Asya'da, bugünkü Kamboçya topraklarında bulunan bir uygarlıktı. Milattan sonra dokuzuncu ve on beşinci yüzyıllar arasında hüküm sürmüştür. Bu medeniyet, Angkor Wat gibi devasa tapınaklar ve anıtlar inşa etmiş, Hindistan ve Çin'le ticari ortaklıklar kurmuş ve gelişmiş bir yol ağına sahip olmuştur. Ayrıca, tarımsal faaliyetleri destekleyen yenilikçi bir su yönetim sistemi geliştirmişlerdir. bin dört yüz otuz bir yılında Ayutthaya Krallığı'nın Angkor'u fethetmesi, imparatorluğun sonunu getiren önemli olaylardan biridir. Ayrıca, Hinduizm'den Budizm'e geçiş, toplumun kraliyet yönetiminden topluluk temelli bir kültüre evrilmesine yol açmıştır. İklim değişiklikleri de Angkor'un çöküşünde etkili olmuştur. Özellikle kuraklık, tarımsal üretimi sekteye uğratmış ve büyük göçlere neden olmuştur. Araştırmalar, Angkor'un düşüşünün hızlı değil, yavaş bir süreç olduğunu ortaya koymaktadır. Maya Krallığı. Maya Uygarlığı, milattan önce iki bin altı yüz ile milattan sonra bin beş yüz yirmi yılları arasında Orta Amerika'da hüküm sürmüştür ve gizemli bir şekilde ortadan kaybolan medeniyetlerin klasik bir örneğidir. Mayalar, kendi yazı sistemlerini geliştirmiş, matematikte ilerlemiş ve karmaşık mimari yapılar inşa etmişlerdir. Piramit şeklindeki tapınaklar ve astronomik gözlem binaları, klasik bir Maya şehrinin en önemli özellikleri arasındadır.
Bu medeniyetin neden çöktüğü hala tartışma konusudur. İklim değişiklikleri, kıtlık ve iç çekişmelerin, şehirlerin terk edilmesine ve medeniyetin çökmesine neden olduğu düşünülmektedir. Sümerler. Sümerler, milattan önce dört bin beş yüz ile dört bin yılları arasında Mezopotamya'da, günümüz Irak'ında kurulan bir uygarlıktı. Tekerlek, yazı, takvim ve zaman sistemi gibi birçok önemli icat Sümerler tarafından geliştirildi. Dünyanın ilk büyük şehirlerinden biri olan Uruk'ta yaklaşık seksen bin kişi yaşıyordu. Ancak milattan önce iki bin yıllarında Sümerler, Amoritler ve Elamitler tarafından işgal edildi. Bu süreç, Sümer uygarlığının Babillilere asimile olmasına ve özgün kültürlerinin sona ermesine yol açtı. Girit Uygarlığı. Girit Uygarlığı, milattan önce üç bin ile altı yüz otuz yılları arasında Girit Adası'nda varlık göstermiştir. Bu medeniyet, saraylar ve şehirler inşa ederek karmaşık bir sosyal yapıya sahip olmuştur. En ünlü yapısı, Knossos Sarayı'dır. Efsaneye göre, bu saray Kral Minos için inşa edilmiştir. Girit Uygarlığı, Akdeniz'de geniş bir ticaret ağı kurmuş ve bölgeyi etkilemiştir. Bu uygarlığın çöküşüyle ilgili en yaygın teori, Santorini yanardağ patlamasının ekosistemi tahrip ederek tarımı yok etmesidir. Ayrıca, bazı tarihçilere göre Mikenler tarafından işgal edilmişlerdir.